Covid-19 sürecinde veteriner hekimlik mesleği hem dünyada hem de ülkemizde çok önemli bir noktaya geldi ve merkezi üzerinde konuşulması gereken bir meslek konumuna da yer aldı. Biz Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi olarak herhangi bir karşıtlık da değil, herhangi bir kurum ya da kuruluşu karşısında değil, diyalog zemininde mesleğimizin sorunlarını ve çağdaş normların mesleğimize kazandırılması için çalışmalar yapmamız gerektiğini, böyle bir strateji üzerinde gitmemiz gerektiğini sizlerle paylaşmıştık. Bu noktada da önemli ivmeler kazanılmış, bu kazanım devam etmektedir diye sizlerle de paylaşmak istedim. Yaptığımız toplantılarda ve görüşmelerde bizim bir sinerjiye ihtiyacımızın olduğunu, bir güç birliği oluşturmamız gerektiğini, bir takım ön yargıların dışında samimi yaklaşımlarla ve paylaşımlarla aşılamada öncelikli meslek grubu içerisinde mütalaa edilme noktasında farklı yaklaşımları olan arkadaşlarımız ya da oda başkanlarımız oldu. Gayet normaldir. Ama netice itibariyle biz bir meslek örgütüyüz ve o mesleğin yasal olarak kanuna göre hak ve menfaatlerini ortaya koymak ve onu gerçekleştirmek zorundayız anlayışıyla bugünlere geldik. Bu bizim oda başkanları olarak malumunuz bölge toplantılarını saymaz isek 3. toplantımız. İlkini Ankara'da, daha sonra Antalya'da 2019'da yine, bu sefer de bu kez de burada bir araya geldik. Bir iki örnek vermek isterim bu noktada. Daha önceden de arz ettiğimiz gibi Türk Veteriner Hekimleri Birliği işlerinin yürüttüğü işlerin %90'ından fazlasının muhatabı olduğu Tarım ve Orman Bakanlığımızla birçok ortak çalışmalar yürütüldü, yürütülmeye devam ediyor. Veteriner hekimlik mesleğine zarar getirecek ya da veteriner hekimlere zarar verecek hiçbir şeyin altına biz imza atmayız.
Misiniz arkadaşlar? Bir kısaca bir hitap ederseniz seviniriz.